Şşş. Şşş.
Abi kalk lan kalk. Gökyüzü adalarına geldik kalk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah.
Kalksana lan.
Allah, neredeyim lan ben? Sen kimsin?
Gökyüzü adalarına.
Sakar. Ne?
Gökyüzü adalarına geldik gökyüzü.
Ne gökyüzüsü? Neredeyim lan ben? Sakar lan bak yeter. Uyuyorum uyuyorum, farklı yerde uyanıyorsun. Hep sen yapıyorsun bunları. Seni aşağı atarım yemin ediyorum ha. Gel lan buraya.
Ya ben yapmıyorum, ben yeni uyandım ya Allah Allah.
Yeni mi uyandın? Hani lan yatağın? Neredeyiz biz? Allah şuna bak, hiçbir şey yok etrafımda.
Etrafımızda full gökyüzü adaları var bak. Orada ev var, burada ev var, burada ev var, her yerde ev var.
Hayır ya, gökyüzü adalarına gitmek istemiyorum ben. Bitirdik biz o dünyayı bir kere.
Ama bir daha geldi ne yapacağız?
Bu ne lan, on altı tane odun var. Niye on altı tane odunumuz var?
Galiba adalara gitmek için ya da eşya yapmak için.
Oha şuna bakın arkadaşlar. Bildiğiniz uçan gemi yapmış adamlar. Dur bakayım.
Harbiden abi ya. Eee ne yapacağız biz burada?
Tam at altmış dört tane bloğumuz var. En yakın neresi?
Dur dur. altmış dört tane blok. Yarım blok yapalım da daha fazla elimizde olsun.
Doğru söylüyorsun Sakar. İlk defa aklın çalıştı lan Sakar.
Hadi hadi ben de buradaki odunları alıyorum. Yarım blok yapar.
Tamam, bence de yarım blok yapak. Tamam, bayağı bir oldu. Bunu sana atıyorum. Ben yol çekmeye başlıyorum. Nereye gideceğiz ki?
Abi buraya gidelim, en yakın orası.
Tamam o zaman şu ortaya mı gideceğiz?
Aynen aynen en yakın orası. Sağ taraf çok uzak, sol taraf da çok uzak.
Tamam, yavaş yavaş çekiyorum yolu. Allah'ım sen bize yardım et.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada sizleri unuttum, kusura bakmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım eski tayfa, gücünüzü gösterin. Neymiş? Yeni doktor kötüymüş. Eskiyi istiyormuşuz. Sakar bunlar benim büyüdüğümü bilmiyor ha.
<laughs> Ben de büyüdüm.
<laughs> Sen de bayağı büyüdün. Bu arada arkadaşlar ben evlendim. Aranızda bilmeyenler vardır. Bayan doktorla gidip Instagram'dan takip edin lan. Sonra bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Ee, abi evlendi.
Şöyle devam edelim.
Ben de evlendim.
Ama ben gerçekten evlendim. O sahteden evlendi. Oyunda evlendi.
Eee yalancı işte. Girme laf etme, kafana vururum.
<laughs> Sen daha yaşın kaç Sakar? on bir yaşındasın.
on bir yaşında evleniyorum işte. <laughs> Neyse.
Dur bakayım bu blok yetecek mi? Bayağı bir gitti, haberin olsun.
Al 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 bundan al al al. Attım oraya.
Yok yok, var daha var. Şöyle devam edelim yol çekmeye. Eskiden hızlı hızlı çekiyordum ya. Şuna bak, yavaş yavaş yapıyorum yolları artık. Sanki inşaat yapıyorum.
Yaşlandın artık. Yaşlı doktor diyecek sana.
Beni yaşlandırdınız Sakar, hep sizin yüzünüzden.
Ya yürü git de ne alakası var Allah Allah. Sanki hiç trolledik seni.
Gitmiş adayı da kırıyor. Allah'ın açı seni. <laughs> Dur bakayım nereye geldik.
Abi bloğumuz yok.
Oo, az kalmış az kalmış, takip et beni.
Geliyorum geliyorum abi dur, arayı kırıyorum, blok lazım.
Arkadaşlar şöyle hızlı hızlı yol çekiyorum. Kusura bakmayın siz de. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şuradaki eve gireceğiz. Ama oraya yolu tamamlamam gerekiyor. Orada ne var acaba? Allah, zombiler var.
Dur dur. Gemi var gemi var gemi var.
Sakar bir tane kılıç yapmamız lazım.
Aa, hiç kalmadı.
Aferin sana. İşte bu kadar çalışıyor aklın. Neyse şuradaki gemiden kırarız odun.
Ya o, o aklı senin kazanman lazım. Bütün odunları sen aldın.
Koş crafting table'ı kap da gel. O, oradaki küçük sandığı da al.
Tamam geliyorum.
O sandığa eşya koyarız. Elmasları ona koyalım. Olur mu?
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Aa, vallahi geldik. on tane blok kaldı, yetti. Şimdi yünleri de alalım, kendimize yatak yaparız arkadaşlar. Gece nerede uyuyacağımızı bilmiyorum çünkü. Şöyle hızlıca yapalım. Bu arada siz de videoyu beğenin ha. Gökyüzü adaları isteyenler çok şanslısınız, yemin et. Bir şey gördüm sanki, neyse.
Abi geliyor.
iki.
Beni bekle alo.
Ben bize yün kırıyorum. Yatak yaparız. dört tane oldu. beş.
Artık uyuyabileceğiz.
altı yeter. Tamamdır.
Hadi bakalım.
Buradan da şöyle yukarı çıkacağız. Şöyle şöyle şöyle.
Geliyorum. Tamam tamam.
He. Aha zombiler var.
Tamam. Dur aşağı atlama sakın. Sakar crafting table'ı koy, bana bir tane çubuk ver.
Veriyorum çubuk al. Bu iki tane çubuk.
Ver bakayım. Blok var mı?
Yok yok.
Tamam dur o zaman, burada beni bekle. Abin hemen alıp geliyor. Aa, altımızda zombiler varmış bizim.
Nasıl ya?
Tabi tabi. Dur dur ben halledeceğim şimdi. İyi izle Sakar. Buradan aşağı yavaşça inersem beni görmezler. Şunu kırmam lazım. Sesleri de geliyor arkadaşlar. Cerenimo diyoruz. Atlıyoruz, sopayla vuracağım.
Atla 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 atla.
Ee, aklını kullan doktor. Tamamdır, zombinin biri düşerek öldü galiba. Sakar iç iç iç, iç konuşamadım. Allah ulan zombi.
Oo içeride kılıç var. Geldim geldim geldim, kılıcı buldum. Ağzını kır.
Gel lan buraya. Sopayla döveceğim lan seni. Ver bakayım o kılıcı bana.
Veriyorum doldurayım. Al al.
Ver bakayım. Uf, kılıca bak be. Frost diyor. Aa, orman kılıcı. Yo, Frost diyor. Bu bildiğimiz kış kılıcı gibi bir şey arkadaşlar.
Furist mi?
Buzlu.
Furist mi? Bana versene içeyim.
Dur Sakar ya, gözünü seveyim. Ha, bir sürü kemik var. Bunları da alalım şöyle. Dur Sakar, kendimize bir tane yatak yapalım önce. Şöyle crafting table'ı koyalım.
Kılıç da yap bana ya, benim kılıcım yok.
Dur Sakar, gidip biraz odun getir bana, koş.
Tamam ben odun almaya gidiyorum.
Tamamdır. Şimdi kendimize şuradan hızlıca bir balta yapıyoruz. Daha sonra şurada gördüğümüz ağaç kütüklerine saldırıyoruz arkadaşlar. Ana, bu kırılmıyor la.
Geldim geldim. Tahta balta yapma. Tahta baltayla kırılmaz.
Ana kırılmıyor vallahi, bir sorun var.
Ay.
Ver bakayım bana şunu da. Tamam, odunumuz kalsın Sakar. Gel yatağımızı yapalım.
Geliyor.
Şöyle hop hop iki tane yatak yapıyorum. Yaptım, al Sakar. Seninki kırmızı olsun, al.
Oha!
Arkana attım. Oradaki çiçeği de al.
Abi buraya bak.
Bu ne lan? O harbiden hoşuma gitti. Dur dur şurayı bitirelim önce. Burada ne varmış başka? Şöyle çıkalım yukarılara doğru.
Lan orada korsanlar olabilir abi.
Şu odunları bizim hızlı kıracak bir şeye ihtiyacımız var. Hiç sandıktan bir şey çıkmadı mı ya?
Abi valla bende balta var, evden çaldıydım. Vereyim mi?
Ulan balta var da niye beni uğraştırıyorsun sabahtan beri? Gel lan buraya.
Allah tamam vurma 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 vurma.
Kafasına vurdum. Şuna bak ya. Ha, bunları da alayım.
Gel veriyorum gel gel.
Bunlar da kalsın bizde. Buradan acilen ayrılmamız gerekiyor. Bizim en yakın ya buraya gitmemiz gerekiyor ya da buraya gitmemiz gerekiyor. Bence gemiye gidelim arkadaşlar.
Olur al bunu abi.
Ver bakayım nerede? Aha tamamdır. Çok güzel. Şimdi bu baltayla önce Sakar'ın kafasına bir tane vuruyoruz. Bir daha da benden bir şey sakladığını görmeyeyim. Gel buraya yol çek. Al şunları.
Tamam ver ver çekeceğim ben çekeceğim.
Al, crafting table'da koydum.
Tamam ver.
Verdim ya Sakar ya, al.
Sana geldi ya.
Ben de şöyle birazcık odun kırayım arkadaşlar. Sizler de bu sırada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Doktor ailesi gücünüzü gösterin. Hadi bakayım. Bayağı kırdım Sakar ya. Odunumuz bayağı bir var şu anda.
Ben gidiyorum.
Şöyle devam edelim. Tamam tamam. Yarım blok mu yapıyorsun?
Toprakla gidiyorum ilk başta.
<laughs> Toprakları kullanma Sakar. Tarla yaparız belki.
Abi etraf full toprak dolu ya.
Doğru söylüyorum. Bende de bayağı blok var. Yavaş yavaş gideceğiz o zaman. Şunları da hemen çevirelim. Şöyle bone meal'ımız kalsın.
Hop hop.
Bunlar lazım olabilir arkadaşlar. Şu şekilde şunu da atalım. Tam çubuğu da atalım. Bunlara ihtiyacımız yok.
Geldin mi?
Geldim geldim. Bu balta dokuz vuruyor.
Ben geldim mi? Ben geldim mi?
Balta daha fazla vuruyor. Sakar sen de şu kılıcı al. Sen bununla savaşırsın, al.
Ben geldim mi diyorum, sen diyor Kılıçlı savaş.
<gasps> Toplar bize bakıyor. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Ha ha. Korsa yok, korsa yok. Sıkıntı yok, biz dövemezler.
İçeride var, gördüm hepsini.
Tamam gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Ama biz gemiyi içten fethedeceğiz Sakar. Arkadaşlar korkuyorum valla. Videoyu beğenin ha. Neyse şöyle gidelim hızlıca.
Aa, abi dövecekler bizi.
Hayırdır ya, onlar kim ya? Onları tek yumruğumla yemin ediyorum yapıştırırım yere.
Bu kim lan? Ağzını kırarım.
<gasps> Aa, goblinler var, en sevdiğim.
Gel buraya, gel buraya.
Gelin lan buraya, bırakın lan Sakar'ın peşini.
Öldürdüm.
Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Gel buraya, sen de öleceksin.
Lan ne oluyor?
Aha burada da var. Gel bakayım. Tost adam seni. Bu neye benziyor? Küçük kare kafa. Gel bakayım. Aa buradan nare vuramıyorlar. Sen de öl.
Geber lan, geber lan.
Aha tamamdır. Bunları da öldürdüm.
Bu da öldü.
Dur Sakar. Şurada bir sandık var galiba. Kılıca bak. Şundan da bir tane alalım. Allah işte bu. Gelin lan buraya. Aha burada da var. Gelin bakayım buraya. Sakar aşağıya doğru in.
Öldür, öldür sen öldür.
<laughs> Tost adamlar. Tiplerine bakın. Çok komik ya. Sandık var burada. Gold roller diyor. Aha bu da öldü.
Öldü.
Şunları açayım hızlıca. Sakar koş koş, sana bir tane balta buldum. Efsane bir şeye benziyor. Epic yazıyor.
Kafana vurayım. Gel buraya, ağzını, burnunu.
Neyse ben kullanırım. <laughs> Şöyle kalsın.
Bana ver ya, bana ver. Hep sen kullanıyorsun. Her şeyi sen alıyorsun.
Al Sakar, attım. Gel bakayım buraya. Sen de öleceksin. Oha çanta var. Bunu alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım. Hepsini alacağım, hepsini alacağım. Sırlar da var, bunları da ver. Allah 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 Allah.
Ya her şeyi sen alıyorsun.
Soy soy soy.
Kafana vurayım. Bana da ver lan.
Dur ya. Şunları da şimdi açıp sana.
Ya bana, bana, bana.
İyi al, senin olsun al.
Evet.
Şunu açalım. Aha sana kas çıktı. Aha kazmam doldu vallahi, süper oldu. Tamamdır.
Ben astronot. Ee, ne bilmiyorum.
Şunu da açayım hızlıca. Oha galaktik kılıç çıktı. Şunu da al. Kılıç çok iyi.
Abi ben süper güçlerim var ha.
Bir sürü de malzeme var. Depolama yapmışlar. Aşağı bir yol daha iniyor arkadaşlar. Gelin lan buraya. Sakar aşağı kat da varmış. Depo katı.
Allah Allah. Ne oluyor lan?
Bunlar bayağı gerçek arkadaşlar. Bildiğiniz korsan bunlar. Zombi desen değil. Ağaç desen değil. Bunu da öldürdüm. Aha kas çıktı.
Ya burada paralar var da ben bu paraları satamıyoruz ki biz abi.
<gasps> Sakar'ın kılıcı çıktı. Oha. Şuna bak, tam senlik.
Şimdi seni döveceğim.
Ya yürü git Sakar ya. Gel. Gel. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Gel gel abi gel gel.
Oha altın sandık. Şunları da alalım şöyle. Tamamdır, bunu takacağım hatta. Oha çok iyi oldum arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım Sakar. Yürü yürü yürü. Dur Sakar yerinde işte. Hadi yukarı çıkalım ya.
Tamam ya, elimdeki tek atıyor benim abi, ben bunu bir daha kullanmayacağım.
Şunu da alalım. Ne tek atması Sakar. Daha kimseye tek attığını görmedim.
Allah!
Aha. Aha. Gelin lan buraya. Gelin lan. Aha bunun kafası şeye benziyor. Kurbağaya benziyor. Beni aşağı atmaya çalışıyorlar. Hayır. Gelin buraya. He, kalkanım var. Bana vuramazsınız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Önce sen biraz daha vur. Hop sıra sende, bir daha vur. Hop sen de öleceksin. Hop sen de öldün. Sen de öldün. Tamam. Bunların hepsini hallettik.
Abi bir şey soracağım.
Sakar sen boş boş konuşuyorsun. Ben gidip biraz daha keşif yapacağım.
Ya tamam abi ya, bunu alsana, ben bunu sevmedim bak, al bunu.
Yürü git ya, öyle kılıç bulur olur. Küçücük zaten. <laughs> Aha sandık var.
Of ya arkadaşlar.
Bunu almışız. Karşıya girdik mi Sakar? <gasps> Geminin dümeni var. Gemiyi yön değiştirebiliyorsak süper.
Dur ben süreceğim, ben süreceğim.
Çıkalım. Hayır ya.
Bırak dedim, bırak dedim, bırak dedim, sen sürmüyorsun.
Sürülmüyor ki, sürülmüyor.
Yürü git ya, sen sürmeyeceksin, ben süreceğim Sakar.
Abi sürülmüyor diyorum, sürülmüyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar neyse, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bu gemiyi sürmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah sürebilirim. Şuradaki bir ada vardı. Aa şura şura şura. Şuraya gidelim Sakar.
Abi çevrilmiyor, ben çeviremiyorum, sen çevir ya.
Ya öyle sürülmüyor zaten. Neyse dur bir envanter kontrolü yapalım. Gereksiz şeyleri atalım. Buna ihtiyacımız yok. Bu tatil çantamız olsun. Bunu şöyle koyalım. İçerisine bunları koyacağım. Tamam, yatağımı koydum.
Artık bu geminin sahibi biziz. Gelenin ağzını yüzünü kırarız.
Tamamdır, bu çantayı da şimdi böyle kıracağım. Yanıma alacağım. Her şeyim hazır arkadaşlar. Şunu da çıkarayım. <gasps> Nefes aldım vallahi, oh be.
<laughs> Bana bak.
Keltoş ya, yine mi sen ya? Yine mi sen ya?
Öyle sen öyle.
Bak bak bir de bana vuruyor. Sen kime vuruyorsun lan? Gel lan buraya. <laughs> Öyle kaçarsın işte. Gel buraya gel. Seni öldüreceğim Sakar. Kaçamazsın. <laughs> Kıralım şöyle. Tamam. Tamam. Bir daha buraya geldiğini görmeyeceğim Sakar.
Gelemem.
Vallahi gelirsen kafana vururum Sakar. Okum da var, kafana saplarım.
Bak seni bunu öldürürüm ha.
<laughs> Öldüremezsin Sakar. <laughs> Şöyle kapatayım da giremezsin.
İyi izle şimdi ne yapıyorum ben, iyi izle.
İzliyorum Sakar, ne oldu hani hani ne oldu hani ne oldu?
Bekle bekle bekle. Senin o altındakini bir yok edeyim de sen gör. Bekle, geliyorum.
Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bu arada ekrana iki tane video çıkacak videonun sonunda. Onlara tıklayarak dünkü videoları ve önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Ya sen kime artistlik taslıyorsun kime? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yolla Sakar.
Al lan.
<laughs> Vuramadı ki. Hop. Sen bittin oğlum. Ulan inşallah uyumuyordur ya. Kesin şu kargoyu görünce var ya çıldıracak, kafası yerinden çıkacak. Şöyle gireyim. <laughs> Uyuyakalmış. Ben biliyordum uyuyakalacağını. Nasıl uyandıracağız şimdi bayan doktoru? Aşkım, aşkım, aşkım.
Hı. Hı. He.
Ya uyansana ya.
Ya, ya, ya niye vuruyorsun ya?
Uyan lan. <laughs> Uyanman için vurdum aşkım. on iki saattir uyuyorsun. Ya sen niye bana vuruyorsun?
Bir daha bana vurma. Küstüm.
Küstüm diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya ben sana bir şey yapmadım. Çabuk çabuk kargodan eşyamız gelmiş. Denememiz lazım bunu.
Hadi deneyelim. Ama hangi eşyamız geldi? Biz o kadar çok eşya söylüyoruz ki.
Vallahi aşkım bir tane T N T gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İçini patlatınca göreceğiz.
Hadi gidip patlatalım.
Şu kapıyı da açalım şöyle. Ana Mahmut, senin ne işin var la burada?
Merhaba merhaba ben Mahmut.
Biliyoruz Mahmut olduğunu, Allah'ım ya Rabbim. Neyse Mahmut, seni takip et bizi çabuk. Görmemiz gereken efsane bir şey var.
E niye, ne oldu?
Gel gel göstereceğim. Aşkım gel gel, buradan gidelim. Burada boş arazi var.
Tamam, geliyorum aşkım.
Aa bir şey diyeceğim aşkım. Sen kılıç aldın mı yanına?
Yo, almadım.
Ya evimizden uzaktayız bak, ya başımıza bir iş gelirse?
Tamam, gidip alalım gelelim o zaman bir koşu.
Tamam, İnşallah elmastan yapmışındır. Hadi bekliyorum seni. Gel gel Mahmut, göstereyim sana.
Koş.
Ne göstereceğim?
Bak elimdekine, bu kargodan geldi.
Bu ne?
Bilmiyorum vallahi, patlatınca göreceğiz. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi, bayan doktorun şerefine Videoyu beğenelim ve abone olmayı da unutmayalım. Hadi o zaman şunu patlatmaya gidelim bakalım. İçinde ne varmış görelim hep beraber. Şuraya koyalım.
Burada yap burada. Ben yapayım mı?
Aşkım bu görevi sana vereceğim. Buyur. Mahmut uzaklaş, kulaklarını kapat.
Tamam sen de bunu al.
Kapatıyorum. Kapattım.
Aa ver ver ver, kılıç olur. Ya yapa yapa taş kılıç mı yaptın aşkım?
Beni deli etme bak burayı yakarım ha.
Ya dur dur dur, dur tamam. Aa yaktı.
Allah kaç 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 kaç.
Allah. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmaz.
Aa! <gasps> Bu
Ana.
La Bay Doktor bu ne?
ne?
Bilmiyorum bu ne la?
Aha ev oldu bu.
Ana.
Bildiğin taştan ev oldu. Aç bakayım bir kapıyı.
Açtım.
Oha. <gasps> Fırın var. Chest var. Chest'te itemler var. Crafting table.
Bunlar
Meşaleyi aldım, hadi görüşürüz.
Bak bak evi soymaya çalışıyor. Mahmut sen var ya iyice kendinden geçtin ha.
Ben soydum.
E neyse Bay Doktor sana bir şey diyeceğim ben.
Yine ne diyeceğim Mahmut? Bırak da biraz sevgilimle gezeyim ya.
Ya dur sonra gezersiniz. Bu köyün yakınlarda bir tane gizli geçit buldum ben.
Gizli geçit mi? Ne gizli geçiti ya?
He, bana da köylüler söyledi. Al sana dedenin tabancasını getirdim.
Dedemin tabancası, bunun ne işi var lan burada?
Bilmiyorum vallahi, bizim köylüler getirdi. Söyleyeyim Bay Doktor'a oranın içine bir gitsin dedi.
Mahmut ben inanmıyorum bu köylülere. Vallahi bak kandırıyorlar bizi ha, ben sana söyleyeyim.
Lan vallahi gördüm ben. Gel gel ben takip et, ben seni götüreceğim.
Eğer yalansa var ya topuklarına sıkarım senin Mahmut.
Ya sen ben takip eder misin lütfen ya, gel gel.
Ha, bayan doktor ne olacak? Aşkım sen eve git, ben geliyorum.
Ya hayır ben de geleceğim seninle.
Uf ya ben de bundan korkuyordum.
Hadi gidelim.
Neyse.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Nereye gidiyoruz Mahmut?
Beni takip edin lütfen.
Aa şu golemi kucağıma alacağım. Kaçıracağım bu golemi. Gel lan buraya golem. Oy pardon abi, bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Kaç kaç
La Bay
Aa.
kaç.
Doktor gel buraya Bay Doktor neredesin?
Köylüler deli mi ne acaba? Kıyafetleri var. Neredesin Mahmut? Ha
Buradayım burada.
Aa, burada burada.
buldum seni, buldum. Ha yumurta çıktı. Mahmut'un kafasına atacağım. Hop attım kafasına. <laughs> Ha bir tane daha buldum.
Aa, burada da var.
Hop.
La Bay Doktor atma ya.
Ya yürü Mahmut ya. İyi ki bir gizli geçit buldun ha. Havalara bak şunun, yürüyemiyor havadan.
Hehehe. İstersen uçarım ha.
<laughs> Ya saçmalama Mahmut. Bu haline nasıl uçacaksın sen? Hani ne gizli geçidi? Oha kanalizasyon geçidi.
Aha bak burada. Yo bak.
<gasps> Kapıya bak. Meloş koş koş.
Hii. Aşkım ben korkuyorum.
Arkadaşlar şuranın kapısına bakın. Bildiğiniz içeride banka var. Sanki diyecek. Mahmut.
Efendim.
Lan bu tuzak filan değil değil mi?
Önden Mahmut'u yollayak.
Vallahi ben de içine bakmadım.
Bir dakika bir dakika. Bu sefer de maceramıza Mahmut katılsın. Zamanı gelmişti. Yürü lan önden.
Ya ben girmeyeyim ya.
Hadi git.
Yürü.
Hadi git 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 git. Aç kapıyı.
Tamam lan giriyorum.
Yürü yürü yürü. Aç bakayım şu kapıyı. Açım geri çekilsen.
Bismillah. Allahu Ekber.
Hii.
Ben
Ne oldu la?
Kaçma.
gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kaçma buraya gel.
Mahmut buraya gel. Topuklarına sıkarım bak.
La içeride hayaletler var.
Ya ne hayaleti, ben bir şey görmedim ki.
Tamam şimdi bir daha bak.
Ben de görmedim.
Dur aşkım ben şuna bir bakayım.
<gasps> Kapat.
Tamam bir dakika, taktik yapacağız. Bende dedemin silahı var. Mahmut kapıyı her açtığında ben bir tanesini öldürmeye çalışacağım, tamam mı? Hadi o zaman başlıyoruz Mahmut göreve.
Bir, iki, üç.
Gelin lan buraya. Tamam tekrar aç Mahmut. Bir dakika dur dur dur, kapat kapat, şarjör değişiyorum. üç, iki, bir aç.
Allah.
Gelin lan buraya.
Bir daha aç Mahmut. Bam.
Üh.
Bam. Gel gel gel. Bunda Mahmut sen öldür. Kafa at Mahmut, kafa at. <laughs> Aşkım kafa atıyor Mahmut'a bak aşkım. Arkadaşlar Mahmut kafa atarak öldürmeye çalışıyor.
Ay.
Gel lan buraya. İşte bu.
Aa, kim bana vuruyor?
Mahmut vuruyor. Karıma vurma lan.
Ben yanlışlıkla vurdum ya, hayalet zannettim.
Aşkım sen bu kılıcı al bakayım. Bu güzel bir şeye benziyor.
Bakayım.
Etraf var ya ağ kaplamış.
Oo.
Şuraya bak. Kapıya bak. Bu ne lan böyle? <gasps> Bu ne la? Makine koymuşlar burada.
Aşkım.
Havalandırma dairesi galiba burası.
Ben gidiyorum.
Mahmut gel buraya. Vallahi öldürürüm seni bak. Geç lan şuraya.
La korkuyorum korkuyorum ya.
Ya ben
Şu kapıyı örteyim de çıkamazsınız artık. Şunları da alayım.
Tamam ya.
Hop.
La burada,
en büyüğünü ben aldım bak.
Oo sen gözün açık zaten.
la burada kaka var bay doktor.
Iy Mahmut bu ne ya?
Bir ya.
Ee, yürü.
Allah'ım nereden geçiyor? Su zehirli olabilir aşkım. Dikkatli olmamız lazım. Şunları kıralım şöyle.
Düşmüyor düşme.
Etrafta hep kan izleri var. Ne olmuş burada acaba? Aha kapı var.
E,
bir, iki, üç, dört.
Kesin bizim Mahmutları öldürmüşlerdir onlar da.
elimi yıkayacağım burada.
Çalışmıyor. Aşkım suda el mi yıkanır? Gözünü seveyim ya.
Ah, ah,
Bay doktor buralarda gizli geçit olmayasın.
Burada ne gizli geçit olacak Mahmut, manyak mısın?
ah, ah, ah. Allah aşkım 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 aşkım.
Ne yaptın kız sen?
Blok kendi kendine kalktı.
Blok nasıl kendi kendine kalktı? Ana kendi kendine kalkıyor lan harbiden.
Bak havacık da yapıyor. Sandık var burada.
Bir dakika. Sandık mı bakayım ne var içinde? Aha kitap var içinde. Şunu şöyle asayım şöyle, tamamdır. Neymiş? bir, dört, altı, üç. Deneyelim bakalım. bir, dört, altı, üç.
Bir, dört, altı, üç.
Doğruymuş. <gasps> Kitap adamlar. Aşkım yardım edin.
Ay aşkım gire dışarıda kaldım.
Gelin lan buraya.
Şifreyi söyle.
bir, altı, ay bir, dört, altı, üç.
Gelin la buraya size kafa atarım la.
Geldim geldim.
Gelin la buraya. Benim
Gelin lan buraya.
Evet.
Kitap adam falan dinlemem.
ismim Mahmut.
Öldürürüm lan sizi.
Allah.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Tiplerine bak şunların. Kafası tosta benziyor bir tanesinin. <laughs> Sevdim bunları.
La bay doktor yardım et, ölüyorum.
Nerede?
Ölmezsin Mahmut, ölmezsin. Kafa at. Allah şunun eline bak.
Allah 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 Allah.
Balyoz gibi eli var. Bu da öldü. Mahmut bunların tipleri çok garipti ha.
Vallahi ben anlamadım, bunların boyları çok değişik bir bay doktor.
Laptop var, laptop var. Bunları alırım. Letgo'da satarım ben ikinci el.
Şunları al da eve koyak.
Ha, şunları da açalım. Hop hop balta çıktı.
Koltukları da al koltukları.
<gasps> Ayakkabı. Aşkım al bunu giy. Bunu da ben alayım.
La bay doktor burası bu kadar mı?
Bilmiyorum Mahmut, bu kadar olamaz. Kitaplıklara falan bakın, duvarlara bakın. Bir şey olması lazım.
Anam gizli geçit buldum, gel gel gel.
Ne gizli?
Ha! Kitaplık havaya kalkmış.
Oha.
Ben gideyim mi?
Dur dur dur. Yo önden ben gideceğim. Bu sefer altınlar benim olacak.
Ben de geleceğim. Ya ben geliyorum ya.
İyi o zaman ben gelmiyorum.
Ya Mahmut gel.
Mahmut.
Tamam tamam geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum şaka.
Sen çekil bakayım aşkım şöyle.
Selamünaleyküm, benim ismim Mahmut.
Mahmutcuğum içeri gir bakalım kim var içeride.
Ee, şey bay doktor ben sana altmış dört tane zümrüt vereyim, tamam. Ben gidiyorum.
Olur. Tamam ver bana. Gel lan buraya, aşağı in çabuk.
Ya of ya.
Bizi dolandırıyor Mahmut.
Mahmut. O kapıyı kafa atarak kıracaksın hadi. Geri çekil şimdi.
Tamam bir dakika. Kırıyorum şimdi. üç, iki, Allah.
Aa, polise.
Ulan bir sürü polis zombi. Polis zombi. Geberin lan.
Bana vurma, bana vurma.
Ben içeri kaçıyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Gelin lan buraya, bir ve bir atacağız. İşte bu. Polisin tiplerine bakın, çok komik.
Hem komik hem öldüresim geliyor. Bu da öldü. Bunu da öldür aşkım. Bunu da öldür.
Aşkım vur vur. Ay.
Vuruyorum. Ölmüyor ya, şuna bak. Tamam, bu da öldü. Mahmut senin getireceğin yerinde senin de.
Ben şalter buldum baydoktor.
Mahmut içeride elmas var.
Bakayım çıkın. Hani?
<laughs> Bakayım şunu da bir kapatayım arkadaşlar, şöyle bakalım. Kapanmıyor bu, niye kapanmıyor?
Hehe, beni buraya kapatacaktın değil mi?
Evet de bu kapanmıyor. Niye kapanmıyor bu?
Al al şalter attım al.
Şalterle mi kapatıyoruz?
<laughs>
Yo buraya koyuyoruz bunu.
Ana bu şalter ne işimize yarayacak peki?
Burada kapı var.
Ha bak burada kapı var.
Açalım bakalım. Aa, bir yere gidiyor burası. Bunlar ne?
Allah.
Bomboş, bomboş hepsi.
Hepsi boş.
Hepsini soymuşlar ya.
Bir kapı daha var. Hii, parkur yeri.
Parkur mu?
İlk ben yapayım mı? Benim ismim Mahmut, ne olursunuz.
Ya Mahmut sen kim, parkur yapmak kim, gözünü seveyim ya.
Bak bu bir.
Sonra ben. Yapayım mı?
Tamam. Hadi Mahmut oradan zıplayamayacaksın. Zıpladı la. Oha Mahmut'a bakın.
<laughs> Ben de yapayım mı?
<laughs>
Sen yapana kadar ben yaparım aşkım. Şu bir, şu iki.
Oh düştüm. Ne oldu?
<laughs> Zehirlemiş lan su.
Allah.
İnşallah düşersin, inşallah düşersin. Aha düştü.
Ya ya ya.
<laughs>
Ya.
Ya ikiniz de noobsunuz ya, ben proyum. Benim ismim Mahmut.
Mahmut aşağı merdiven at, yoksa senin ne yapacağımı çok iyi biliyorsun.
Tamam gel gel gel. Hop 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 atıyorum atıyorum atıyorum.
Adam yanında merdiven taşıyor ya. Gel aşkım gel, yukarı tırmanacağız. Oh, Allah. Blok koy Mahmut, blok koy.
Vallahi blok yok. Şöyle bir şey yapabilirim.
Ölüyorum.
Tamam.
Allah.
Eh geldim. Bunu nasıl kıracağım lan? Kılıcım da yok.
Elma yiyeceğim.
Tamamdır. Gel aşkım gel, takip et beni. Çekil lan şuradan.
Ay kan var.
Ana burası böyle bir yer olamaz. Küçücük burası. Kesin gizli geçit var lan burada.
Abi, daralıyorum ben. Şuraya kırayım.
Etrafa iyi bakın. Aha ben sana ne dedim?
<gasps> Allah.
Gizli geçit var. <laughs> Aşkım atla atla, bir şey yok.
Aşkım. Beni bekle. Aa! Öldüm Mahmut senin yüzünden. Canım gitti ya.
<laughs>
Among Us, yeşil Among Us, mavi Among Us, kırmızı Among Us, sarı Among Us. Ana.
Vallahi ben koymadım bunları buraya.
Among Us'ları kaçırmışlar.
Bir dakika bir dakika. Mahmut geç lan şöyle köşeye.
Ben koymadım ya.
Buradaki adam nerede o zaman Mahmut?
E ben onu öldürdüm.
Peki sen buraya nasıl geldin Mahmut?
Ben öldürdüm öldürdüm.
Aşkım Mahmut biraz itiraf ediyor sanki. Diyor ki ben öldürdüm diyor. Bize de burayı ilk defa gördüğünü söylemişti.
<gasps> Sen daha önce buraya geldin değil mi Mahmut?
Ama bak şimdi size anlatayım.
Ve burası da senin değil mi Mahmut?
Yok yok benim değil.
Şu Among Us'ları serbest bırakayım şöyle.
Burada adam vardı, ben bunu öldürdüm, paraları aldım, size söylemedim.
He he.
<gasps> Çök dökül o paraları çabuk.
Aşkım. Gel lan buraya, kaçamazsın Mahmut. Kaçmayı sakın bile deneme.
Ya beni salın ben gidip ya.
Kapıyı kapattım.
Hayır, sana çok güzel planlarım var. Aşkım, sende en son bir tane T N T vardı, hatırlıyor musun?
T N T mi?
Evet, onu cebinden çıkar, bir de çakmak çıkar. Şunu havaya uçurayım da aklı başına gelsin.
Tamam.
Mahmut çık oradan.
Hangi T N T'den istiyorsan?
Kırmızı T N T'den. Mahmut çık şu bloğun üstüne.
Bundan bir tane var.
Koy şuraya T N T'yi aşkım, sen de şu ortaya koy. Mahmut üstünde oturuyorsun. Geç şuraya. Yoksa seni öldürürüm böyle baltayla.
Otur bakayım.
Ya ben öldürmeyin ya. Öldürme ya.
Otur otur otur.
Bir de bana vuruyor bak. Hadi bir daha vur. Hadi bir daha vur. Bak bak bir daha vuruyor. Aha patlıyor aşkım.
Çık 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 çık.
Kaç kaç kaç.
Çık.
Mahmut görüşürüz.
Ana öldüler harbiden.
<chuckles> <gasps> Elmas çıktı.
Ulan Mahmut bak bir de Among Us karakterlerini kaçırmış.
Aşkım. Bak.
O ne la öyle?
Bak arkana attım.
<gasps> Ahmetiz.
Ondan bana kolye yapak mı?
Yaparız yaparız. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Ayrıca Bayan Doktor YouTube'a geri döndü. Ona da abone olmayı ve videolarını izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Efsane ikili is coming.
Bay bay.